Hepinize selam. Bugün sizinle Minecraft Part ikiyi çekiyoruz arkadaşlar. Bakın burada tarlam var. Gelin. Aha tavuk. Tavuğum varmış. Önceki bölümde ben iki kayıt gitti zaten. Sonra ben videonun dışında neden kasmıyorum dedim. Gel, gel abi. Daha sizi de bir çiftleştireyim ha. Nüfus artışı olacak. Aşk yaşıyorlar. Sen orada mı kaldın? Gel. Oğlum sen orada sıkışıp duruyorsun. Ama olmaz böyle. Doğdun tamam mı? Sana yemek vereceğim. Gel bakayım. Oğlum doğan çocuğa da yemek verilmez. Şimdi buraya, şimdi şuraya da koyun tarlası yapacağım abi ben. Onun için oduna gere gerek var. Şurada odun var mıydı? Bu ne? Dur onu sileyim. Neyse. Su kovası kalsın burada. Evet arkadaşlar şöyle. Aha lan yumurtam varmış. Ana. Minnak çıktı lan. Ana bir tane daha çıktı. Çift yavrulu oldunuz. Hadi yine iyisiniz. Hadi hadi hadi.
Bir daha doğurun. Bunlar büyüyecek. Ben bunların düğününü yapacağım. Evet, nasıl fikir? Abi. Hı hı. Çıkamazsınız. İzin vermiyorum. Abi tavuk tarlası büyüdü ha. <laughs> Oradan tavuk çıksaydı kafasına muhtemelen tavuk gelecekti. Oo. La. Güzel, tarlam büyümüş. Şimdi gelin şey yapalım. Ağaç kırak biraz. Ağaçlardan diğer hayvanları da getiririz. Ağaçlardan getirmeyeceğim tabii oğlum. Ağaçlardan getirmeyeceğim. Onları ala, alan yapacağım. Alan dedim. Alan. Biz kemik tozu mu yapsak? Şeylerimizi büyütelim. Kemik tozu yapalım. Yapak. Güzel olur. Mis gibi de olur. Hadi gelin yapalım. Yapak yapak her yeri yapak. Her yer yeşillensin. Onlarla da nüfus artışı yapacağım. Şimdi kemik tozu yapmak için bir şey ne, bize ne gerekiyordu arkadaşlar? İlk önce şöyle biraz yapalım. Tahta. Tahta iyi olur tahta. Tahta distantimuste samato. Habet you. Tahta yap. Ama ben hastayım. Dü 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 tümü. Bir tane şu. İki tane yaptım neyse. Zaten iki tane olması gerekiyor. Şunları koyalım. Dur lan, biz kemik tozu yapacaktık. Arkadaşlar ben kemik tozu yapıp geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Annem bir şey demişti, o yüzden o yüzden ben kapattım, kemik tozu yapamadım. Hatta gene sizlerle birlikte yapalım. Şimdi al. Küre ihtiyacımız yok. Yeter çıkmış yaramaz.
Sizlerle yapalım da. Lan çekil. Şuraya yazalım. Heh, üç tane. Yapalım abi, bereket. Köpek gelmeyecek. Benim şu anda yemeğe de ihtiyacım var ha. Şimdi güzel bir yemek yapıyorum. Fakirin yemeği de bu olur. Şura açık mı kaldı? Bir çocuk kaçmamış. Evet, kaçmamış. Bekle, sana da pişireceğim. Üç tane pişir abi. Hatta bunu pişirme. Sen git. Ha, ne, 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 ne uğraşacağım ki? Bu işte. Bir tane kemik tozundan zarar bile gelmez. Kemik tozu diyorum ya. Lan sana da vereceğim, bekle. Pişmiş, seversin. İlk önce benim yemem gerek. Alacak var. Ne da neydi ya? Muhsin miydi? Ha, benim iki yıllık şeyimi yedi. Durun abi uyuyak. Ya da gündüz yapak. Hı. Gündüz daha iyi oynarım. Biz şimdi çiftçilikten para kazanacağız. Öyle diyeyim size. Adamlar gelecek, alacak bizden parayı. Biz de adamla geleceğiz şimdi de adam buğday alacağız. O buğdayların sekiz katı parayla ekmek satacağız. Evet abi. Şurayı yapalım. İnek şeyi şöyle abi.
Evet, gelelim. Şuraya da koyunlar için yapalım M M M M'ler. M M M M'ler. Aa, her şeyi yapacağım. M M'lerin alanı birazcık küçük oldu. Aha, bir tane mö geliyor. Abi bekle. M'lerin alanını geliştiririm. Merak etmeyin. Kazmamın canına bakın. Kazmamın falan canına bakın. Gel inek. Gel buraya. Bak seni beslerim. İster beslerim ister beslemem. Gel. Hı. İlk mömüz hayırlı olsun. Bu arada bir iki tane daha bir tane daha mö getirip videoyu bitiririm. Bir tane daha mö getireceğim. Tamam. Seni getirmeyeceğim.
Dur lan, inek yerine sheep getirek. Aha! İki tane sheep'im oldu. Sizi şimdi evcilleştireceğim. Gelin. Çok şanslıyım lan, iki tane sheep buldum. Yemek için her yere geliyorlar lan bunlar. Kazıkladım lan adamları. Gel. Hı. Siz de artık bir sonraki bölüm evcilleştiririm. Aslında bir tane inek getirip videoyu bitirecektim ama siz şanslısınız. Gelin gelin gelin. Abi gel gel. Hı. Gelin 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 gelin. Sen de besleyen. Ha, siz şimdi doğurun. Anasına benzedi. Dur sana da vereceğim. Yok lan. Neyse şuraya gidip videonun sonuna gelelim abi. Hepinize görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Video çekeyim. Görüşürüz.